Merhaba arkadaşlar. Ortak bölenler ve ortak katlar konusuna bakalım şimdi de. İki soru üstünden bunları inceleyelim. Şimdi öncelikle ortak bölen sorusu var. Ona bakıyoruz. 36 sayısı, bir kere şunu söyleyelim. Bölenle çarpan aynı şey demekti. Biz sayıların çarpanlarını bulmasını öğrenmiştik. O zaman önce çarpanlarını bulacağız. Sonra ortak olanları işaretleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum. 36 sayısı 1'e bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. 1 ile 36'yı çarparsam 36'yı elde ederim arkadaşlar. 2'ye bölünebiliriz çift bir sayı olduğu için. 18 yine 36 yapar. 3'e bölünür mü? Evet, 6 ile 3'ün toplamı 9. 9 3'ün katı olduğu için 3'e tam bölünebilir. 3 ile 12'nin yine çarpımı 36'dır. 4'e bölünür mü? Evet. 4 ile 9 36'dır. Bir de 6 ile 6 36'dır arkadaşlar. Ortaya 6'yı yazdık. Bakın gökkuşağı yöntemi demiştik biz buna. Şöyle gösterelim sırayla. 1 ile 36'nın çarpımı, 2 ile 18'in çarpımı, 3 ile 12'nin çarpımı, 4 ile 9'un çarpımı 36 oldu arkadaşlar. Şunu ben yine sileyim, çok biraz karıştı ama neyse kalsın. Tam da silemedim. Diğerini de göstermeyelim, çok karışık olmasın. Yine arkadaşlar ne yapacağız? 1 ile başlayacağız. 1 ile 42'yi çarparsanız 42'dir. 42 çift bir sayı olduğuna göre 2 ile 21. 3'e bölünebilir mi? Evet, bölünebilir. O zaman 3 ile 14 dememiz lazım. Sonra 4 olur mu? Olmaz. 5 olur mu? Olmaz. Niye 4 olmaz? 4'ün katı değil. 5 olmaz. Son basamak 5 ya da 0 değil. 6 olur mu? Olur. 6 kere 7 42'dir arkadaşlar. Bulduk. Şimdi ne yapmamız lazım? Şunu yapmalıyım. Ortak olanları işaretleyeceğim. Bakın 1, 2, 3, 6. Var mı başka? Yok. 1. O zaman bizim ortak bölenlerimiz 1, 2, 3 ve 6'dır diyebiliriz. Bunları ortak bölenler diye yazalım. Şimdi ortak katlara bakacağız arkadaşlar. Derste yaptığımız sorular üstünden yapıyorum ki dinleyemeyen arkadaşlarımız Buradan yapsın. Şimdi 20'nin katlarına bakıyorum. Bir sayının katlarını bulurken sayma sayılarıyla çarparak buluyordum. 20, 20 çarpı 1 20, 20 çarpı 2 40, 20 çarpı 3 60, 20 çarpı 4 80, 20 çarpı 5 100, 20 çarpı 6 120, 20 çarpı 7 140 diye devam eder. 3 nokta koydum. Sayma sayıları sonsuza gittiği için katlarımız da sonsuza gider. 30'un katları 30 çarpı 1 30, 30 çarpı 2 60, 90, 120, 180 diye devam eder arkadaşlar. Şimdi ortak katları işaretleyelim. Bakın burada 60, 120 ortak katımızdır. O zaman şöyle ifade ediyorduk. 20 ve 30'un ortak katları diyelim. 20 ve 30'un ortak katları. Şimdi 60, 120. O zaman bir sonrakini bulun deseler bizim bunları tekrar uzatarak yapmamıza gerek yoktu. 60 60 gidiyor arkadaşlar. O zaman 180 dememiz lazım. Burada küçük bir hata yapmışız. Buraya 150'yi yazmamışım arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Yanlış olmasın. Bu şekilde birinciyi bulduktan sonra diğerlerini 60-60 üzerine sayarak bulabilirsiniz.